Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. ONBx oyun hesabındayız. Bu hesabı da aranızdan birinize hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken şey bu videoyu beğenmek, kanala abone olmak, yorumlara katılıyorum yazıp bir iletişim adresi bırakmanız yeterli olacak. Gelelim bugünkü videomuzun konusuna. Görmüş olduğunuz CheyTac M200 ve yanında AUG A3'ümüzle birlikte. Nerede AUG
Burada işte. Alsana.
A3? Burada. Bununla oynayacağız ama nasıl oynayacağız? Ekstrasız bir şekilde oynayacağız bugün.
Senin
Oynamaya çalışacağız ve videomuza geçelim. Gemi haritasında bir maç buldum. Şu şekilde başladık. Abi önümüzde bir tane adam gözüküyor ama bizim reisi vurdular. Şuraya bir pik. Hadi koçum çıkman lazım. Çok güzelsin. Ya şimdi QQ da yapamıyorum. Yalnız çok iyi vuruyorum. Oy. Abi niye tek yemiyorsun ki ya? Gözünü sevdiğim dayım. Şimdi QQ da yapamıyorum. Şimdi CheyTac M200'de şöyle bir güzellik var. Şurada adam yokmuş. Adam var zannettim bir anlık. Yani arka arkaya vurduğunuz zaman güzel oluyor. Yani QQ yapmanıza gerek yok. Şu şekilde tak tak vurabiliyorsunuz rahat rahat. O yüzden bizi bozmaz gibi geliyor ekstrasız oynamak. Ama kalkanımız falan yok. Tepme azaltıcımız yok. Hızlı doldurmamız da yok. Biraz sıkıntı. Bunu vurdum. 6 tane mermim kaldı. Acı seni gördüm ama çekemiyorum silahı. Hadi çek. Şunu da vurdum abi. Seni de vuralım. Abi nasıl ölürüm sana ya? Abi yalnız çok ağır çekiyor ya. Solumuzda bir tane adam var. Pompalıyla oynuyor. Yukarı çıktı. Onu avladım. Şuradan bombamızı sallayalım. CheyTac M200'ü çekeseye kadar zaten biz felaket oluyoruz. Pert oluyoruz. Şuradaki adamı vurdular. Güzel. Aa nasıl vuramadım? Neyse ki sonradan aldık onu. Şuradan gelen var. Ah kaçırdık. Çok kötü kaçırdık. Çok kötü kaçırdık. Çok kötü kaçırıyoruz. Böyle AUG A3'ümüzü aldık. <laughs> Yani ne ararsak, ne bulduysak koymuşuz. AUG A3'ü. Şuradan bombamızı bir sallayalım hocam. Reisim hadi biraz daha hızlı ya. Burada shift basılır mı hocam? Hadi koş ya. <coughs> Şunu da vurduk. Şurada iki kişi var. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi topladım burayı. Kaç hemen, kaç. Topuk. Topuk. Sağ taraftan adam geliyor gibi hissettim ama gelmiyormuş. Abi şimdi yeni doğma süreleri falan var burada ama yeni doğan yok. Bir yukarı çıkalım. Yukarısı boş gözüküyor.
Seni avladık abi. Şuradan bir gidelim. İlerleyelim şuradan. Onu da aldık. Seni alamadım. Çok güzel abi. 8'li combo da yaptım. AUG A3'te çok güzel oynuyoruz şu anda. 33 tane mermim var. Şunun mermisini de fullersem şurada. Hadi fullledim. Çok yavaş. Çok ağır geliyor gerçekten. 9'lu seri yaptım. Hayır, ölmemeliyim abi. Vurma beni, adamsın. 5 canım var. 3 canım varmış. 10'lu combo yaptım. İnanılmaz. Abi şuradan bir tanesi koştu ama ben onu ölürüm. Kaçıyorum direkt. Kaç topuk. Şuraya geçelim. Hacı nasıl vuruyorsun ya? 11x yaptık. Hiç fena değil. 10 numara 11x. Şuradan sağ taraftan koşalım direkt abi. Bu seferki hedefimiz 12x. Bakalım yapabilecek miyiz? Oy, onu ne güzel vurdu arkamdan adam. Abi şu karşıda adamlar var. Şuradan gidersem seni vurdum. Şuradan gideyim. Seni de vurdum. Onu bırakıyorum. O kaçsın gitsin. Abi arkadan sıkıyorsun, olmuyor ya. Vallahi ayıp ya. M93 R'mi çekiyorum. Hadi mermim yok. Abi şu an liderim. 24'e 5 gidiyoruz. AUG A3'ün mermisini değiştiremem. Derken arkadan Çelebi 03 beni vurdu. Son kez bir AUG A3 oynayıp daha sonrasında CheyTac M200'e geçelim. Biraz da sniper oynayalım. Derken çok kötü öldüm. Abi şurada 10 numara bir özelleştirme yapmıştım. Şu özelleştirmemi alayım. Yani renk uyumu falan 10 numara oldu CheyTac M200'de gerçekten. Abi aslında üste müste bir yere mi yatsam ya? Hacım arkandan adam geçiyor ama. Tutman lazım güzel güzel. Şuraya bir bomba sallayalım. Sağ tarafta adamı gördüm. Şuradan çıkar. Bizimkiler vuracak. Oğlum duvarın içinden vuruyor, ne alaka? Abi bence şu çok daha güzel ya. 10 numara gözüküyor. Üst eklentisi, her şeyi, artı curtu. Hepsi var. Onu ıskaladık, çok kötü oldu o. Abi şuraya bombamı sallayayım şu şekil. Sen vuramadım. Vuramadım. Eğimim kötü. Abi adam gözükmüyor ya. Milyon tane adam var, adam gözükmüyor. Aha seni vurdum. Şu üste çıkar mısınız? Aşağıda var, onu da vurdum. Şurada da vur, onu da aldık. Abi arkamızda adam mı var? Bizim aşağıdaymış bak. O bir vuruyor herkese. Şurada bir adam var ama çok kötü. Ya gerçekten inanılmaz kötü ya. Onu vurmam lazımdı tekte. Aha şurada bir adam var. Ama blokluyorsunuz olmuyor yani, ayıp ya.
O adam hala orada stabil duruyor. Onu gidip vurmam lazım. Ya bak bombaya bak kanka. Böyle bomba mı var? Gözünü seveyim ya. Abi çok ağır mermi değiştiriyor. Kalkanım da yok zaten. Gelen geçen bana rahat rahat vurabiliyor. Abi şuna baksana, Çeytak M200'ü çekemiyoruz. Seni de vurduk. Aşağıda bir adam var. Onu da aldım. Soldakinin bizim adammış ya. Karşıdaki adam zannettim. <coughs> Şuradan bombalarımızı salladık. Sol tarafta adam var. Gitmemiz lazım ileriye doğru. Şunu da avladık. Seni de vurdum. 7'li combo bakalım gelecek mi 8'li 9'lu combo. Abi şuraya şuradan bir cross koyarsam. Abi şu süre, ölüm süresi ne alaka ya? Vallahi bu kadar uzun olmaz ya. Şurada bir adam var. Arkasına bakmadan kaçıyor gidiyor. Allah, böyle olur mu ya? Abi mermim de bitti. Arkadan da adam gelmiş beni vurdu ya. Yusuf Gökay. Selam olsun buradan. Geldi bizi öldürdü hemen arkadan. Abi ona bıçak at. Neler yaşanıyor orada? Abi adamlar bizim base'de kol geziyor. Olmaz böyle ya. <coughs> Lan adam bizi geçmiş, 39 kili var. Nasıl olur? Bizim bir an önce... Abi biz bu eğimle nereye geçiyoruz yani, mümkün değil. Ya bu arada yani şimdi onu vuramamamın sebebi benim biliyorsunuz DPI yavaş. O yüzden. Yoksa vururuz.
Salondan içeri girdiğin zaman 1500 işçi var? Sazan gibi 3 tane.
Abi çok yavaş gelme. Vurdum seni de, çok güzel. Yalnız ekstrasız da ben çok iyi oynuyorum. Arkada adam gitti ama. Ama baksana M93'ü bir saatte falan çekiyor. Şuradan seni de vurdum. Birinci miyim? Hala birinci değilim. Adam 43 kilo olmuş. Seni de vurdum. Yukarıda adam var, gidiyor. Abi arkamdaki adamları unuttum ya. 44 kili var. Onu geçmem lazım ya. 183'ü 119. Öndeyiz. Onu benim geçmem lazım. Daha bir 15 kill var. Şuradan birini vurdum. Abi sağdan adam geliyor sanki ama gelmiyormuş. Burası da boş. Seni de aldık abi. Çok güzel. Doğma süreniz de bitti. Siz de Allah, onu vurmam lazım. Çek hadi silah. Hayır. Hayır. Baksana abi ne kadar ağır çekiyor. Bak bak. İnanılmaz ağır ya. Mermi değiştirmesini zaten söylemiyorum bile. Abi şuradan sizi de vurduk. Baksana ne kadar ağır değiştiriyor. <coughs>
Maçı kazandı.
Ve maçı kazanıyoruz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.